Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın olmazsa olmazı güllaç yaptım. Tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Dilerseniz yapımına geçelim. Uygun bir tencereye 2 su bardağı toz şekerimizi alalım. Üzerine 2 litre sütümüzü de alalım. Güzelce karıştıralım şekerleri eriyinceye kadar. Ocağa alalım. Güzelce ısıtalım sütümüzü. Kaynatmayacağız, sadece ısıtacağız. Şöyle ısıttım ben sütümü. Üzerine bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Karıştıralım güzelce. Güllaçın 300 gramlık paketinden kullandım arkadaşlar. İçerisinde 11-12 güllaç yaprağı var. Bir makas yardımıyla ortadan ikiye böldüm. Şöyle borcamıma düzeltiyorum. Güllaç yaprağı yuvarlak olduğu için dilerseniz yuvarlak tepside de yapabilirsiniz. Ben dikdörtgen borcam tercih ettim. Şöyle güllaç yapraklarımı düzeltiyorum. Üzerine 2-3 kepçe olacak şekilde sütümü ekliyorum. Hepsini şöyle güzelce ıslatalım. Her tarafına gelecek şekilde koyalım. Her köşeye gelecek şekilde güzelce düzeltelim. Daha sonra ara katına robottan çektiğim cevizlerim var. Ceviz içi ekledim şöyle bolca. Daha sonra tekrar güllaç yapraklarımı düzeltmeye devam ediyorum. Her bir yaprağa bir su bardağı süt denk geliyor arkadaşlar. Bolca sütle ıslattıktan sonra 3-4 saat dinlenmeye bırakalım. Önce balkonda, daha sonra buzdolabına koyalım. 3-4 saat dinlendirelim. Benim fazla zamanım olmadığı için 1 saat dinlendirdim. Şöyle gördüğünüz gibi yine de çok güzel bir kıvam olmuş. Gayet güzel yumuşamış. Daha sonra süslemesine geçelim. Ben Antep fıstığı kullandım. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Fındık, fıstık, ceviz robota çekerek veya mevsim meyveleriyle nar veya çilek gibi süslemelerde bulunabilirsiniz. Tamamen tercih konusu. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Birbirinden güzel videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.